Rize'ye gidelim. Rize'de havalimanı ve lojistik merkezinin ardından şehir hastanesi de deniz dolgusuna yapılıyor. Start verilen dolgu çalışmalarının bir yıl sürmesi planlanıyor.
Kamyonlar, kepçeler, işçiler denizi doldurmak için harıl harıl çalışıyor. Havalimanı ve lojistik liman projelerinin ardından Rize'nin yeni şehir hastanesi deniz dolgusuna yapılacak.
Şehir hastanesi projesi için dolgu işlemi başlandı. Buraya yaklaşık 8 milyon taş dökülecek ve 350 bin metrekarelik bir alan oluşturulacak. Şu anda burada 25 kamyon çalışıyor ancak ilerleyen günlerde gece gündüz 800 kamyon taş taşıyacak.
Yaklaşık bir yıllık bir sürede bu işlemlerin tamamlanmasını öngörüyoruz. Ondan sonra da hastane inşaatımız yapılacak.
Rizeliler de yeni hastanelerini bekliyor.
İnşallah en kısa sürede biter ve hem Rize'mize hem Hamidiye'mize büyük bir katma değer getirisi olacağından hiç şüphe yoktur.